Prostat problemlerini tespit edebilmede en önemli hususun e, ayrıntılı bir e, anamnez almak, yani hastayı dinlemek, öyküsünü almak olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla başlangıçta iyi bir öykü almak, hastanın geçmişini dinlemek, daha önce yaşamış olduğu problemleri, sağlıkla ilgili e, sorunları, idrarla ilgili ne gibi problemler oluştuğunu biliyor olmak, bizi daha sonraki isteyeceğimiz gerekli testler konusunda da ciddi derecede yönlendirecektir. İkinci önemli husus ise çok iyi bir fizik muayenenin yapılmış olması. Bu genel vücut muayenesiyle birlikte prostat muayenesini de içermekte. Yani ayrıntılı öykü, öykü alma ve fizik muayene aslında prostat hastalıklarının teşhisinde temeli oluşturuyor. Öte yandan bunlara ilaveten bizim aklımızdaki veya bu muayene ve öykü alma sonrasında var olan e, soruna yönelik yapabileceğimiz, önerebileceğimiz bir takım e, tetkikler de olabiliyor. Bunların bazıları mesela kan testleri. Kan testleri içerisinde bizim sıklıkla kullandığımız böbrek fonksiyon testlerine bakmak hastaların e, ve aynı zamanda P S A dediğimiz prostat spesifik antijenin kısaltılmış hali olan bir kan değeriyle prostatta iyi huylu, kötü huylu bir gelişim olup olmadığı konusunda bir ön fikir almaktayız. Kan testlerinin yanı sıra ultrasonografi ile prostat büyüklüğü, hacmi ya da prostatta var olabilecek diğer önemli problemler ortaya konulabiliyor. Öte yandan son yıllarda giderek artan bir öneme sahip olmakla birlikte özellikle kanser gelişimi konusunda ayırt edici olması bakımından M R sıklıkla kullanılmaya başlandı. Prostat M R ile kanser odaklarının tespit edilmesi ya da eğer varsa şüpheli alanlardan parça alınabilmesi, biyopsi alınabilecek noktaların belirlenmesi açısından da yine M R'ı kullanıyoruz. Bir başka sık kullandığımız tetkiklerden bir tanesi ise işeme testi ya da tıbbi adıyla üroflowmetri olarak isimlendiriyoruz. Bu da kişinin ne kadar sürede, hangi aralıklarda zorlanarak mı, kesik kesik mi e, ya da tap işeme hızı ne kadar gibi böyle işeme ile ilgili, toplam işeme kalitesi ile ilgili önemli bilgi veren bir testimiz üroflowmetri. Bazen ayrıntılı e, tetkikler de gerekebiliyor. Mesela bir işeyememe, zorlu işeme durumunda E, bu işeme semptomlarının mevcut prostat tıkanıklığına bağlı mı yoksa mesane içerisindeki kasılma disfonksiyonuyla birlikte mi görüldüğünü ayırt edebilmede hem mesane hem de idrar kanalı dediğimiz üretra içi basınçların değerlendirildiği basınç ölçme testi olan basınç akım çalışmaları ve ürodinamik değerlendirme ile e, ayırt edici testler kullanılabiliyor. Dolayısıyla standart bir test olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hastadan hastaya göre, hastanın e, durumuna göre e, testler şekillenebilir, değişebilir, çeşitlenebilir. Ama değişmeyen bir şey var. O da çok iyi bir e, dinlemek, hastadan öykü almak ve beraberinde yapacağımız iyi bir fizik muayene.